Adam dünya üç.
Tamam.
Deleyim var gene ya.
Burada.
Hı hı.
A F K mı?
Gol.
Güzel.
Çomar elli üç ne almış? Bu komp ne kanka ya? <laughs>
Ama B'nin bana oradan vurmaması lazımdı da.
Oğlum bir çok iyi vurdu lan.
Bok gibi ulti benden. Gale'de ulti var.
Yapamam ki.
B'ye ne?
Beyler.
Yer değiş istiyorsun.
Pas gelin bana. Gol. Oh.
Güzel. Aha.
Sıkıntı değil aslında ya. Uzaylı mı? Anıl on dört mü? Galiba Anıl on dört ya da Raikou var karşıda. Raikou Meteor'du herhalde. Treyarch.
Ananı sik.
Stügen aldım da. Gel bana. Ne yapıyor kanka bu Mortis eşek gibi ya.
Tamam. Kırarım bu arada.
At hiper ulti.
Ultisinin geldiği an peki.
Çok güzel. Tamam. Emre'de hiper var.
Helalsin.
Çok kötü ulti attım da. Emre adamsın lan, helal lan. iki bin yüz kupa Mortis güzel. Evet, Anıl on dördün iki bin yedi yüz maçında gösterdik abi gününü.
Piç ışınlanıyor.
Sıkıntı yok yani, rahatta kalın.
Aldı beni bu eşek.
Gol.
İşlerinde doğabilirim ha. Neredeler?
Ee, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Biraz daha sağ, yukarı çık, sol üstte çık. Heh. Sko-
Tamam aldım onu. Atarız ha. Ultim var. Kırarım direkt.
Sana atıyorum, at ultini. Heh. Helal. Güzel.
Tamam hazır mı?
Girmiş olsun.
Hel şaka.
<laughs> Çizgi ya. Emre atar mı? Emre attı ya. Helal.
Evet.
Tamam. Lane'i saldı gerizekalı mı?
Aldım Mortis'i. Top bana çıkarsa attık ha.
İyisin. Attığım pas çok iyi değil miydi ama?
Çok güzel. Aha. Doubles.
Ya kanka bunlar bana çok anti, ben kime gireceğim ya?
Boşa gitti de. Rico'yu s**eyim ya. Lan yürüyeceğim, ultiyle atacağım sana.
Tamam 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 tamam. Onu ne avradın? Of!
Çok iyi be. Oğlum vallahi çok güzel çalım attım var ya.
Oğlum bu Tyson'u ne ayak lan? Anıl on dört bununla niye oynuyor amına koyayım?
Bilmiyorum kanka.
Bizimkiler, bizimkiler.
Yenelim.
Korvat Chester.
Top çıkar mı buraya?
Çıkar tabii ki. Ne alacağız alacağız belki.
Çok iyi lan. Attım.
Helal.
Ka.
Beni çıkarsaydın ya.
Yemedik.
Neyse hiperli ulti at bana Emre.
Değil. Tamam.
Al ultinin hiperin var mı?
Var.
Tamam basın bana.
Gel.
Ka.
Sikerler adam ya.
G G. Güzel. Nice. Kanka tryhard. Bak Mortis interneti gene çok iyi.
Topu buraya çıkartmaya deneyecek de çıkartamaz. Sen onu sik. Ben geliyorum şimdi yanına.
Koşan Emre'miz.
Kanka öldürün Mortis'i.
Kıracağım orayı da.
Lan sahi mı? Ben dikkat etmedim ya. Koyayım.
Siperi var Mortis'in ananı sik.
Koş oğlum koş koş koş. Tam dümdüz koş at.
Ultim yok. Hayır, amına koyayım, koş.
Muhtemelen gol yiyeceğiz.
Siperim var.
Ben hiper kullanmayabilirim. Kurumi iyi kullanırsan hiperi gol yemeyiz.
Hiperim yok ki şu an.
Allah ananı.
Yardık ya. Ben atmayacaktım hiperi. Gol mü? Değil ama atacağız. Attık. Gene yendik güzel. Alex Phoenix orus.
Riyan.
Mortis top atlayacak tipinden belli amına.
Harbi harbi.
Sana geldi iyi. Crow da öldü. Tam gol.
Gol gol. Tamam güzel. Ya güzel. Ne oynayayım da.
Güzel.
Allah. Koremi keşke topu çıkarabilseydin ya. Amına kodum B B siper aldı.
Tryhard oynayayım beyler. Bibi'ye ben mi oynayayım?
Lan ne kadar geldi.
Tamam salsana bana bir.
Ama Dyna oynaman da iyi. Dur.
Tamam tamam ben sik direkt. Beyler ben Mike'dan gireceğim. Bibi'ye dom almayın tamam mı?
Alright.
Hiper basamadım da. Güzel ulti kurayım aferin. Tamam. Nice. Oğlum Frank Oro ya.
Lavlar lan. Çok iyi. Atacağım direkt. Tamam.
Güzel.
Mal lan bu Surge. Beyni s**tim malı.
Ben öldüm beyler. Nice.
İyi iyi iyi.
iki bin yüz elli.
Sezar.
Yani falan mı oldun?
Orospuları geldi. Bir bile bazan.
Kanka, evet. Bibi ile Buzz aynı takımda tehlikeli.
Allah'ın sapına bak bak.
Tek yedim. Ananı sikeyim. Tutturacağını falan.
Kanka yok, çok salak amına bunlar ya.
Ver bana ver bana. Nasıl değdi? What? Hiper aldı ya. Bas direkt bas acıma.
Bak yine tutturamadı.
Kanka s**tim, ortalık bubble oldu. Öldüm amına.
Şöyle yapsam.
Bir damage yemiyor. Canı azalmıyor.
Çok iyi oldu lan.
Çok güzel hiperi boşa gitti baz. Tamam ben taşıyacağım. Ölmeyin beyler yeter ölmeyin ben taşıyacağım.
Hadi bakalım.
Bekle oğlum topu bana atma.
Önüne attım.
Oğlum ya. <laughs> Kanka ben soldan pushlayayım. Bu arada sıkıntı yine. Yetişemeyebiliriz bunlara. Adam meteor üç falan. Push'ta topa topa atsanıza sola doğru. Nasıl değmedi? Ananla
Bu ne?
nasıl ya? Aldım da Max'i. Ak top at. Çok iyisin lan Emre.
Gol mü?
Oğlum çok iyi lan.
Şut attım bir daha şut.
Güzel. E, CapCut genel olarak InShot'tan daha iyi ya bilmiyorum.
Daha basit.
Evet. CapCut basit ya zor değil.
Ben de eskiden InShot kullanıyordum da.
Enayi Edgar amına koyayım.
Ya kanka bak bu bibiler hitbox'ınızı siker ama kaşınmayın. Helal. Sola doğru. Ultiyle at.
Ya,
Hmm. Emre topu at oğlum, oğlum atın lan.
bu ne oğlum?
Heh. Sabahtan beri yukarıda top bekliyorum ama.
Adonis'e de acı, acı dolu direniş amına.
Allah'ım ya.
Güzel. Ben buna gitmem ki.
Kanka canım az.
Keşke vurmasaydın ona.
Kanka ama hani geçmesi lazım artık.
Neyse.
dört saat bekledim adamınki geçsin diye geçmedi. Aptal bir karakter. Saliselik oldu ne oldu. Ay ya öldür puşlayayım.
Kanka. Ay yine bana geldi. Oh.
Oh ayı gene sen de amına.
Aç.
Frank'i oynamam lazım benim. Ama Frank mid'de oynuyor yani. O kadar random ki kanka. Yani Frank niye mid'de oynuyor kanka? Yaptı Surge. Kır kanka. Kır kır buradan kır.
Saxton'ı yedi harbi amına. Oğlum çok kötüler.
<laughs>
Pas atayım.
Olur.
O Surge'ü Jericho'yu alırım.
Lan ya bug'a girdim bak yani ananı. Bazen tablet hızlı olduğu için bug'a giriyor kanka. Nice. Burada burada videoyu kapatıyorum.
Ananın amına koyacağım ya. Öksürüp duruyorum.
Videonun devamını iki bin iki yüz Mortis videosunda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ben, ben bir su alıp geliyorum, ben bir su alıp geliyorum.
Görüşürüz.